Gözyaşıyla anlatayım, başka türlü olmaz ki. Ben derin bir araftayım, tek merhemim bu türki.
La ilahe illallah.
Meded eyle ya Allah.
La ilahe illallah.
Kaldı vatandan uzak. Yüce dağda uçan kartal, kür nehrinde akan su. İki ordu savaşacak oldu, gökler bulutsu.
La ilahe illallah.
Meded eyle ya Allah.
La ilahe illallah.
Kaldı vatandan uzak. Ahıska'da savaş koptu, taşlar bile kan tuttu. Meçhul Kafkas yiğitlerin duasıyla gün tuttu. İp çektiler aramıza, zulme doldu sokaklar. Ezan sustu camilerde, kılıçtan derin yaralar.
La ilahe illallah.
Meded eyle ya Allah.
La ilahe illallah.
Kaldı vatandan uzak. Derken rahat olur yarın, sürgün düştü ocağa. Trende körpe çocukların sesi kalmadı sabaha. Yollar uzun, kış soğuktu, toprak bile ağladı. Anaların titrek eli binlerce canı gömledi.
La ilahe illallah.
Meded eyle ya Allah.
La ilahe illallah.
Kaldı vatandan uzak. Bir gün döner kervanımız, döner o eski zamanlar. Ahıska bizim vatanımız, ele demiştir atalar.
La ilahe illallah.
Meded eyle ya Allah.
La ilahe illallah.
Kaldı vatandan uzak.